Değerli kardeşlerim, aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Salli kaimen, namazını ayakta kıl. Yani farz olan namazımızı ayakta kılmamız farzdır. Sağlığı yerinde olan bir kimse namazını oturarak kılması caiz değildir. Yani namazın farzlarından biri namazı ayakta kılmaktır. Peki bir kimse hastaysa namazı oturarak kılabilir mi? Fe in lem testati' feqa'iden. Eğer ayakta kılmaya gücün, takatın yetmiyorsa oturarak kıl buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fe in lem testati', eğer oturarak kılmaya da gücün yetmiyorsa feale cenebin, yani o zaman yan üzere yaslanarak namaz kıl. Peki bir kimse aziz kardeşlerim ruku ve secdeye de gitmeye gücü yetmiyorsa namazını nasıl kılacak? İma ile kılacak. İma ne demek? İşaretle kılmak. Yani baş işaretiyle. Rükuya gitmesi başın hafif eğmesidir. Geri başını doğrultması. Secdeye gitmesi biraz daha fazla eğmesiyle olur. Yani bazı kardeşlerimiz namaz kılma esnasında mesela ruku veyahut da secdeye gitmek istediğinde yerden bir şey kaldırıyor. Bu uygun değildir aziz kardeşlerim. Ne yapacak? Ruku ve secdeye gidemeyen biri ima ile kılacaksa ruku esnasında başını hafif eğecek, geri doğrultacak. Secdede biraz daha fazla eğecek. Yine baş işaretiyle namazını kılmış olacak değerli kardeşlerim. Peki nafile namazlarda ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nafile namazı oturarak kılan kimse yarı sevap alır buyuruyor. Yani biri tam sevap alırken diğeri yarı sevap alır buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz namazı sünnete uygun bir şekilde kılabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.